Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün bayramın üçüncü günü yeni bir videoyla beraberiz. Videomuzun konusu, çok mevzuyu uzatmadan mevzuya girelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Beğenirseniz e, videoyu e, beğen tuşuna basın. Takip etmeyenler de lütfen takip etsin. Hızlı bir şekilde mevzuya giriyorum. Biliyorsunuz ki bu e, yakında kanunlaştı mı, kanunlaşıyor mu? Bir trafik kanunu var. Trafik cezalarının e, astronomik bir şekilde arttırılmasıyla ilgili. Şimdi bazılarınız şunu diyecektir. Evet hocam yani e, arttırılsın. Yani trafikte herkesin başı kötü oynuyor diye düşünebilirsiniz. Ama bayağı da bir yüksek arttırılıyor. E, yüksek bir e, ceza oranıyla geliyor. Dedikleri gibi ise yani senede üç dört ceza yiyen bir adam hele aşırı sürattense bilmem neydense yemin ediyorum arabanızda böyle beş altı yüz bin liralık bir arabaysa bir kredi çekip cezaları anca ödersiniz gibi geliyor bana. Şimdi tabii ki bu cezaların arttırılmasına çok fazla da ben muhalif değilim işin doğrusu. Ama şunu çok merak ediyorum. Hakikaten çok merak ediyorum. Ya devletimiz, hükümet daha doğrusu, çünkü kanunları yapan, kabul edilmesi e, ne? Sebep olan hükümettir. Belki muhalefetten de destek veren vardır. E, sonuçta bu kanunlaşıyor. Yani devletin, hükümetin neyse çıkardığı bir kanun. Ben şunu e, merak ediyorum. Şimdi bu cezaları yazan, e, bu kanunu hazırlayan milletvekilleri, bürokrat, artık her kimse, bu insanları harbiden tanımak isterim. Neden diye sual ederseniz, yani bizi hakikaten düşünüyorlar demek ki. Yani vatandaşımız trafikte ölmesin, yavaş gitsinler, ağır gitsinler, kaza olmasın, e, vatandaşımız sağ kalsın, burnu kanamasın diye düşünüyorlar diye düşünüyorum. E, gerçi düşünmüyorum. Yani böyle bir şey akıllarına geliyorsa ben de adam değilim. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Siz farklı düşünüyorsanız yorumlarda da lütfen yazın. Yani kesinlikle bence vatandaş kaza yapmasın, ölmesin diye bunu e, bu e, cezaları arttırıyorsalar ben adam değilim. Ben böyle bir şey düşünmüyorum. Yani oturmuşlar, bu vatandaştan biz nasıl para alırız? En basiti trafik cezasıyla. He, ne yapalım? Abi işte bir kemere yedi sekiz yüz dokuz yüz lira az ya. Adamı e, güneşin altında polisimiz duracak. Adamı yakalayacak kemersiz. Günde üç beş kişiyi. E beş bin lira. Bunun içinde güneşin altında durulmaz diye düşünmüşlerdir. Hoş polisi de düşündüklerinden değil. Yani az geliyordur. Biz bunu beş altı kata çıkarırsak hem çok tepki almaz. Hani vatandaşın çoğu şunu ya işte kardeşim bundan nedir bu ceza hani diyen var da e, çok da haklı e, görülmeyebilir e, piyasada. E, sonuçta ce, e, kanunlara uy, ceza yeme diye düşünebilir insan.
Onun için de e, ne yapalım dediler, bu cezaları arttıralım. Nasıl olsa rampadan bir para. İlla ki bu millet, Türk milleti böyle hani kanunları e, ezmeyi sever ya, kanunlara uymamayı sever. Nasıl olsa yani günde beş kişi yakalayacağımıza üç kişi yakalayalım. Gömelim gömebildiğimiz kadar, ne polisimiz yorulsun ne de biz de ufak tefek parayla ilgilenelim diye düşünmüşlerdir. Yani burada mevzuyu çok uzatmayayım, kafanızı karıştırmadan. Yani vatandaş kaza yapmasın, ölmesin. Vatandaşımızın güvenliği için bunu yapıyoruz ee, diyorsalar da bence ben inanmıyorum. Yalan konuşuyorlardır. Böyle bir şeyi kesinlikle düşünmemişlerdir. Bak namusum şerefim üzerine böyle bir şeyi kesinlikle düşünmemişlerdir. Vatandaşı nasıl daha fazla para alabiliriz muhabbetini düşünmüşlerdir. Ha diyelim ki düşündüler. Yani öyle bir iddiaları var. Biz vatandaşı düşünüyoruz kardeşim diyorlar. Ya yollarda patır patır adam öldürülüyor. Milletin metroda, şurada, burada herif adamı vuruyor veya dövüyor veya bilmem ne yapıyor. Birileri haraç alıyor. on beş on altı yaşında çocuklar dükkan kur-, kurşunluyor. Bilmem ne yapıyor. Ama hiç kimse de nedense ayağa kalkmıyor kardeşim. Yani bu cezaları arttıralım, şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Hatta geçen mesela on beş yirmi bin kişi veya daha fazlası cezaevinden çıktı. Birçoğu suçludur, birçoğu yani hepsi suçlu hoş içeri girdiyse de. Belki onlar daha farklı insanlara farklı şekilde zararlar verecekler. İnsanlar çıkarıldı. Cezalar arttırılmıyor. Yani kendini korumak isteyene mesela silah almak isteyene ruhsat verilmiyor veya çok pahalı. Yani herkes silaha erişebiliyor, kanunsuz insanlar. E biz düzgün vatandaşız kardeşim yani. Kanunlara uyan bir vatandaşız. E yaşımız elli altmışa gelmiş. Diyoruz ki devlet baba, hükümet dayı, reis. E yani biz kendimizi koruyamıyoruz, yaşlıyız. Anca tetiğe basabiliriz. Yani bize de bir ruhsat ver. Yok, vali karar almış. Sanki vali Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. E, karar almış, kimseye ruhsat vermiyor. E kardeşim beni koru diyorum, koruyamıyor. Silah ver diyorum, silah vermiyor. E şimdi bir sürü kadın öldürülüyor mesela. Hükümet uzaklaştırma ver, şey kanun uzaklaştırma vermiş. Adam geliyor, ablamızı yine vuruyor icabında. Boşanmış. Vay sen niye şu hareketi yaptın, gidip vuruyor. Ya kardeşim şimdi bak, bu mantıklı düşünülse hakikaten bu kadınları, bu durumda olan kadınları kurtarmak isteseler aslında iş çok basit. Kadın boşanmış, tehdit alıyor, kocasından tehdit almış, e, uzaklaştırılma verilmiş. Bu kadına yaklaşmayacaksın üç beş yüz metre denmiş. Adam yine yaklaşacak. Çünkü çok büyük bir cezası da yok. E, bu kadını al abi, poligonlarda güzel bir atış eğitimi yaptır. Bir tane de silah kat beline.
De ki al kardeşim, kocan sana iki yüz metreden fazla yaklaşırsa veya yüz metreden neyse veya kırk metreden fazla yaklaşır, çek vur, sana bir lira ceza yok. Bir lira derken hiç ceza yok sana. Belki bunu kimse düşünmüyor mesela, tamam mı? Ya madem kadın ölümleri bu kadar önemli ki bence de önemlidir. Madem bu kadar yani kadın cinayetlerini engellemeye çalışıyorsunuz. Ya bir tane akıllı başlı adamın aklına gelmiyor mu ya bunlara silah verelim kendilerini korusunlar kardeşim. Hiç kimse bunu aklına gelmiyor. Niye? Aslında kadınların öldürülmesi falan kimsenin aslında umurunda değil. Sosyal medyada, ulusal basında prim yaptığı için vay bir kadın öldürüldü, vay anasını be, ulan nasıl böyle şey olur falan. Kahroluyoruz, aslında kimse kahrolduğu falan yok ya. Çünkü hakikaten bir sorunu çözmek isteniyorsa, şimdi yani düşün bir erkek karısını vuracak. E yaklaşamazsa ona e karısını vuramaz. Ha yine o olaylar illaki bir şekilde olur ama işi azaltırsın. Kadını al poligona kardeşim, bir ay iki ay eğitim ver. Ondan sonra ver beline bir silah. Kocası yirmi metre otuz metre yaklaştı mı yaklaşmadan bam diye bassın onu. Mesela. Ee, ya bu tabii benim çözümüm. Ya olur olmaz orasını bilemiyorum ama ciddi bir şekilde düşünülmesi lazım. Yani trafik cezası bizi çok düşünüyorlar ya, aman vatandaşım ölmesin. Para cezasından korksun, süratli gitmesin. Ya kardeşim Türk milleti yine gider. Sen de ki e, bir kilometre hızlı gittin sana on milyar ceza yine gidecek olan gider. Bunu da bildiği için devletimiz ve hükümetimiz, ya ben günde yüz kişiyi yakalayacağım ama yirmi kişiyi yakalayayım, e, iki yüz kişilik ceza kesmiş olurum. Başta dediğim gibi hem polisimiz yorulmaz hem de biz şey yapalım, e, yolumuzu bulalım ayağa. Yani devlet kazansın, hükümet kazansın. Hükümet derken devlet kazansın anlamında. Yani arkadaşlar da bu biraz esprili bir şekilde falan filan anlatıyorum. Ama bak Türkiye'de çıkan kanunların e, birçoğunun vatandaşın faydasına ben çıktığına inan. Mesela bu trafik olayı. Evet ceza tabii ki olacak. Hatalı sollama, kırmızı ışıkta geçme bilmem ne. Ama o kadar çok yükseltiliyor ki eğer doğruysa bilmiyorum. Manyak bir şey. Yani bunu evet bizi düşünüyor diyelim. Ben şimdi emniyet kemeri takacağım kardeşim. Takmıyorum, ne olmuş yani? Emniyet kemerine bu kadar ceza da verilmez ki. Vurdum birine, fırladım arabadan öldüm. Öleyim amına koyayım. Beni mi düşünüyorsun? Yani beni madem o kadar çok düşünüyorsan dışarıda da beni kollaman lazım. Yani dışarıda bana birisi zarar veriyorsa ben yolda gidiyorum kardeşim. Efendi efendi biri geliyor bana, ha hu çat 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 çakıyor. Arabadayım, trafikteyim.
Ki bir sürü de olaylar görüyorsunuz. Adam arabanın camına vuruyor, işte silah çekiyor bin. E şimdi benim orada ben dürüst vatandaşım, hanımım yanımda, torunlarım yanımda. Aşağı insem dayak yiyeceğim, inmesem araba darmadağın, adam küfür ediyor. Hemen emaneti çekip çat çat veya çat çat da etmene gerek yok. Gösterdiğin gibi adam gidecek. Ha gitmiyor, çat çat iki tane çakacaksın ona. Bu olaylar o zaman yavaşlamaya başlar. Yani karşındaki insan seni ufak tefek görüp veya tek kişi görüp ya ben bunu nasıl alır, nasıl olsa alırız, dövelim şeklimiz olsun diye düşünmeyecek. Yani bu silah işine, hani diyeceksiniz ki hocam bu silah işine nerede kafayı taktın? Eğer devlet beni koruyamıyorsa bana silah verecek kardeşim. Yani ulusal basında, sosyal medyada bir sürü görüyorsunuz. O onu dövmüş, o onu dövmüş, o ona patküt yapmış. Tamam mı? Yani kim kimi döverse alıyor, getiriyor karakola. Ondan sonra adli hastane, adliye, bir de hastaneler, adliye bilmem bedava işlerle uğraşıyor. Adamı ondan sonra salıyor. Ha belki sonra ceza meza alıyor. Orasını bilmeyeceğim ama bilemem ama. Yani kardeşim benim içim soğuk. Ben kafamı gözümü adam e, kırmış. Karımın yanında beni dövmüş. Torunların yanına dövmüş. Arabanın anasını sikmiş. Ondan sonra zaten arabanı kırdıysa zaten bir bok alamıyor. Adam psikoysa bir şey yoksa zaten alamıyor. Ee, efendim mesela söyleyeyim. Dayağı yemişim. Adam işte iki sene sonra ceza almış. Ya benim içim soğumamış. İki sene daha zaten ben e, ruhen çöküyorum yani, tamam mı? Alacaksın adamı getirip tutuklayacaksın kardeşim böyle bir şey yaptıysa. Şimdi dürüst vatandaş kendimi nasıl korurum, nasıl geri vites yaparım da başıma iş gelmez diye düşünüyor. E psiko tayfası da ya işte dümenden işler ceza meza e, dövelim gitsin ayağa. Yani ya beni koruyacaksın, eğer ben zarar görüyorsam da hiç sen mahkeme sonucu beklemeden benim zararımı vereceksin kardeşim sen. Eğer devletsen, benden vergi alıyorsan, emniyet kemeri takmadım diye benden ceza alıyorsan, işte hızlı gittim diye benden ceza alıyorsan, vergi alıyorsan, ee, beni koruyacaksın kardeşim. Koruyamıyorsan bana silah vereceksin o zaman. Onun da parasından veriyor yani, bedava da değil. Hatta bugün haberleri seyrediyorum. Vergi denetiminde yapay zeka kullanılıyormuş. Bir uzman diyor ki yani vergiden kaçma mümkün değil diyorlar. Ha istedikleri kaçırıyorlar. O ayrı bir konu da. Ee, yani öyle bir sistem kurulmuş ki yani vatandaş bir yere kaçmasın. Adam işte üç beş vergi borcu var veya üç beş kaçırıyor. Ee, işte bunu yakalayalım atalım. Ama öbür taraftan suçluları yakalama konusunda burada Sayın İçişleri Bakanımızı da eleştireceğim. Hiç kusura da bakmasın. Özür diliyorum. Ee, haşa huzurdan derler ya. Bana göre başarısız dayı. Ya kanunlar yetersiz.
Ya İçişleri Bakanı yetersiz. Yani ikisinden biri. Ha şunu diyebilir Sayın İçişleri Bakanımız. Ya kanunlar yetersiz kardeşim, ben kanunsuz iş mi yapayım diyebilir. Eyvallah, ona da lafım yok. Ama böyle bir acayip bir durum var memlekette. Ya ben bile, bak geçen videoda bahsettim, ben bile tırsıyorum yani artık yola gezmeye. Abi ben bu yaştan sonra trafikte biri cart curt et oldu ki yanlışlıkla birinin önüne geçtim. Ben abi yani dayak küfür yiyemem yani. Zor gelir bana yani, tamam mı bu işler. E şimdi beni niye kanunsuzluğa itiyorsun? Ya niye ben kaçak silah taşıyayım? Niye işte farklı bir şey yapayım yani? Yani hakikaten ben de korkuyorum. Ama diğer türlü e, trafik cezasını arttır. İşte şuradan ceza ver, buradan ceza ver. Ama vatandaşın güvenliğine sıra gelince e, birisi bir tokat yedi vatandaşın biri. Yegün Türkiye ayağa kalktı. Nasıl olur, nasıl? Ulan her gün binlerce insan tokat yiyor vatandaş ya. Tokatı bırak, kafası gözü kırılıyor. <clears throat> Kimsenin umurunda bile değil yani. Kadınlar öldürülüyor. E işte uzaklaştırdık, şunu yaptık, bunu yaptık falan filan. Ya dümenden işler yani. Kimse işin ciddiyetinde dahi değil. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası. Ee, yani ben Türkiye'de çıkan kanunların, bakın yemin ediyorum vatandaşın e, lehine, faydasına, ha bazıları vardır tabii yani yoktur değil. O kadar da e, gaddar olmayalım. Ama maddi olan kısmı vatandaşın faydasına olduğuna ben inanmıyorum. Sırf e, bir gelir gelsin diye yapılan iş. Bu trafik olayı da, trafik cezaları da. Bana göre ben öyle inanıyorum. Yüzde bir katrilyon. Daha yüksek sayı nedir bilmiyorum. Ee, yemin ediyorum sırf nasıl para alalım, daha nasıl net bir para alalım, daha yüksek para alalım diye çıkartılmış bir olay. Yoksa vatandaş trafikte ölüyor. Yok işte parçalanıyor, işte çocuklar yetim kalıyor, bilmem ne oluyor diye düşünüldüyse şerefsizim, ben buna inanmıyorum. Ee, hatta bazı marketlere gidiyoruz. Hatta bir marketler zinciri var. İsmini de vermeyeyim. Bir kağıt torba bir de bez torba satıyor. Çoğunuz da tahmin edersiniz. yedi lira tanesi. E poşet yok mu? Yok. İşte biz doğayı düşünüyoruz. Öyle diyor satı şeyler, kasiyer. Doğayı düşünüyoruz. İşte emisyon, işte gaz, şu bu. Ya sana ne kardeşim? Sana kanunen torba bulundurmak zorundasınmış diyorlar. O da öyle yolunu buluyor bak. Hani biz kanunsuzluğa veya avantamıza çok, millet olarak hep böyleyiz ya. E, avantayı düşürürüz ya. Ya adama şimdi bir torba vereceğim yirmi beş kuruş. Abi bir kağıt torba veririm yedi lira. Ee, bir bez torba veririm bilmem kaç lira. Oradan da yolumu bulurum. Her gün iki bin kişi giriyorsa adam zaten on numara para torbadan kazanıyor onlar. Bırak şeyi. Ya bizde de millet torba morba da pek taşımaz yani. Ee, kolay kolay.
Yani vatandaş olarak da bizde e, böyle bir vurdum duymazlık var. Artı devlet de bir fırsatını buldu mu hemen şak geçiriyor. E, cezayı, e, vergiyi bilmiyor. Yani vatandaşlar nasıl para alayım diye böyle devamlı kafa yoruyor adamlar. Yani bu kafayı yorarken bu kanun koyucular, bu kanunları yapan, düzenleyen her kimse ya bir de bu vatandaşı nasıl düzeltiriz? Nasıl hayatını kolaylaştırırız diye düşünse yemin ediyorum Türkiye güllük gülistanlık olacak. Ben bak samimi olarak söyleyeyim, benim zaten e, altmış yaşına geldim. Bundan sonra yaşayacağım şurada yirmi sene. E, veya bir saat veya on beş dakika her neyse. Yani bizim çok fazla da bir e, şeyimiz ama bundan sonra gelecek olan nesil için üzülüyorum. Çünkü gittikçe vatandaştan daha çok nasıl vergi alırız? Vatandaşın hayatını daha nasıl anasını ağlatırız diye hep hesaplar yapılıyor. Onun için e, yani gençlere de burada şöyle bir tavsiyede bulunayım. Yani siz büyüyüp okuyup büyüdüğünüz zaman da ya milletin bu kadar üzerine gelmeyin. Eğer o abilerinizin yerine geldiğiniz zaman biraz da vatandaşı düşünün diyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ee, abone olmayanlar lütfen abone olsun veya olmasın kafanıza göre. En azından beğenin yani, tamam mı? Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin. Kapat.